Ay,
Hazır mıyız Mutlu abi?
ben hazırım.
Her zamanki. <laughs>
Ben dünden hazırım.
Ne aldık bu akşam? İlave bir şeyler daha aldın herhalde.
Yok, şu tane küçüklerden aldım ya.
Ha, anladım. Birazdan yiyeceğim.
Sıcacık o kadar. Simitle açma aldım ben.
Yaklaşık 2 saat, 2 saat 15 dakika yolumuz olacak. Tabii saat 6:45, en erken 9'da mı varıyoruz?
Yaklaşık 2 saat kadar sürüyor.
Yaklaşık
Bu artı eksi 5-10 dakika.
9'a doğru varacağız bugün. Normalde biz saat 7.30 8'e doğru orada oluyorduk daha önceki çekimlerde.
Evet.
Amacımız oradaki kelebekler uyanmadan onları kaydetmek, fotoğraflarını çekebilmek.
Kelebekler uyanmadan. Bugün 5 çeyrekte uyanıp 6'da yola çıkacak şekilde hazır hale gelip akşamın bir saatine kadar, işte neredeyse güneş batana kadar arazide olmak. O kelebeğin peşinde koşarken aslına bakarsan doğayı hissetmek, doğayı yaşamak. Orada güzel insanlarla tanışmak. Geçen seneki işte şeyimiz Yılanlı artı Kartal Gölü sürecinde Denizli ekibi bizim güzel bir paylaşım oldu. Çok güzel bir zaman geçirdik. Çok güzel bir 2 gün geçirdik onlarla beraber. Nereye gidersek mutlaka işte bize orada yol yordam gösteren, yardımlaşma çok fazla, çok güzel insanlar.
Evet, yardımlaşma çok fazla gerçekten. Ben de başka bir şehre gittiğim zaman oradaki hani bu kelebekle uğraşan, kelebek fotoğrafçılığıyla uğraşan insanlara bir şekilde ulaşıyorum ve inanılmaz yardımcı oluyorlar.
Evet.
Yani genelde işte kelebeği çekiyorum, sonra bir dahaki sene biraz daha iyisini çekmeye çalışıyorum.
Hep daha iyisi vardır ya. Hep daha
İşte daha iyisini yakalamaya çalışıyorum. Yani kelebek olarak değil de çektiğim görüntü olarak.
Kuş fotoğrafçılığı apayrı bir şey. O da apayrı bir uğraş. Emek, malzeme yeni.
Bugün belki kuş fotoğrafı çekeriz.
İnşallah.
Benekli sinek kapan.
Sinek kapan.
Benekli sinek kapan.
Daha önce gördüğümüzde kızıl sırtlı örümcek kuşuydu.
Oo, güzeldi o. Adı da güzelmiş. O havalı. Kızıl sırtlı.
Biz bir de ona
Karizma duran, <laughs> karizmalı.
He.
Zorro deriz. Şeylere sürmesi vardır göz çevresinde.
Yakın göremedim ben daha da. İnşallah akşam bakacağız.
Ben benekli sinek kapana bu kadar yaklaşmadım biliyor musunuz?
<laughs> Şans.
<laughs>
İyi denk geldi bugün. Kelebeğe niyet, kuşa kısmet.
Bana kelebekte biraz ballı diyorlar. Kuşta da herhalde bir <laughs> şans var biraz.
Evet, senin bir balın var canım. Senin her zaman bir balın var. Aşağıda sanki.
Evet geliyor.
Orada dalın üstünde. Gördün mü?
Görüyorum şu anda.
Bak şimdi de ben göremiyorum.
Bak abi şeyin senin konumundan şu senin arkanda şu uzun yukarı doğru kütük var ya.
Hı hı.
Onun üstündeki dalda. Onun üzerinde.
Ha, gördüm.
Evet. Tuncer abi sende. Oh. Süper ya.
Bakayım.
Süper. Gözünün çapağı falan çıkmış yani.
Bizim <laughs> kuşla bir alakamız yokmuş demek mutlaka.
Evet, çek.
<laughs>
<laughs>
Tam bu noktada çekim yapıyoruz. İşte o sırada bayağı bir terledik herhalde, değil mi? Terden midir nedir? Bir hanım eli kelebeği elimize yapıştı. Bir bana geliyor, bir Mutlu abiye geliyor. Herhalde bir 10 dakika boyunca git gel yaptı. Fotoğraflarımızı çektik birbirimizin.
Üzerimize kondu, kolumuza kondu, üzerimize kondu.
Evet. Yani sonunda tamam, yani o kısmı güzeldi. Bu sefer ayrılmaya çalışıyoruz. Kelebek gitmiyor tabii. Çok beğendi herhalde bizi. <laughs>
Bir de buralara bizim gibiler düşmüyor herhalde pek.
Evet. Dedi, kaynak bulunca gitmek istemedi.
Sonra neyse biz arabaya bindik. Kelebek de arabaya bindi bizim arkamızda. <laughs> Bir sürede orada şey yaptık.
Arabanın içinde bayağı bir cebelleştik. Çıkmak bilmedi.
Bu bölgeye geldiğimde şok olmuştum. Yani daha hayatımda 2-3 tane hanımeli görmüşken bir geldim yüzlerce kelebek yani aynısından.
O sene felaketti canım. O sene felaket.
Her yer doluydu. Güzel bir hatıraydı.
Bu yolda şeyde çektiğimizi hatırlıyorum ben. Orak kanat.
Evet.
Yukarı tarafa doğru.
Biraz yukarıda orak kanat kovalamıştık.
Biraz yukarıda.
Ben çekmedim de sen çekmiş miydin hatırlayamadım.
Çektim.
Sonra orak kanadı Ankara'da çektim ben. Ama hala iyi bir fotoğrafı yoktur. Bu arada karnımız da çok acıktı değil mi?
Aa, kokoreç. Evet.
Evet, bir
O olmazsa olmaz.
kokoreç yiyelim.
Fuat Hoca'nın kulaklarını çınlatarak.
Evet, aynen öyle.
Evet. O önemli.
Bu sene son arazimizi yapmış olduk herhalde değil mi?
Evet. Sezonu kapatıyoruz artık. Seneye inşallah.